Bu metinde başvurulan söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Rüzgar güçlü nefesiyle üflediği bütün sarı yaprakları talan etmişti. Ağaçların arasından gözüne sızan ışıkla gözlerini kıstı. Işık şeritleri içerisinden geçen toz bulutu yavaşlıyor, yavaşlarken renk değiştiriyordu. Rüzgarın güçlü bir nefesi olduğunu söylemektedir. İnsana ait bir özellik, insan dışındaki bir varlığa verilmiştir. Üfleme işi de yine insana ait bir özelliktir. Rüzgara insana ait bir özellik yüklendiği için burada kişileştirme yapılmıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda bazı söz sanatlarının açıklaması verilmiştir. Aşağıdakilerin hangisinde açıklaması verilen sanatlardan herhangi birine yer verilmemiştir? B seçeneğinde adını mıh gibi aklımda tutuyorum diyerek gibi edatıyla benzetme yapmıştır. Karlar etrafı beyaz bir karanlığa gömdü. Beyaz ve karanlık sözcüğü C seçeneğinde beraber kullanılarak tezat, karşıtlık sanatı yapılmıştır. D seçeneğinde elim değse akan sular tutuşur diyerek abartma yoluna gitmiştir. Abartma söz sanatını yapmıştır. Eli değdiği an suların tutuşacağını, alev alacağını söyleyerek abartmıştır. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Bu metinde yer alan söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Çınar yaprağı yorgun bir el misali sararmış. Yani yorgun bir ele benzetiyor. Neyi? Sararmış çınar yaprağını. Bu sararmış çınar yaprağı bir o yana bir bu yana kararsızca yalpalıyordu. Kararsız olmak insana ait bir özelliktir. Burada sararmış çınar yaprağına verilerek kişileştirme yapılmıştır. Yorgun bir ele benzetilerek de benzetme yapılmıştır. Benzetme ve kişileştirme yani C seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Bu dizelerde görülen söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Hayvanların ve ağaçların itirazı var. Dizesinde özellikle itiraz etmek insana ait bir özelliktir. Burada hayvanlara ve ağaçlara bu itiraz etme özelliği verilmiştir. Yani insana ait bir özellik insan dışındaki bir varlığa aktarılmıştır. Bu da kişileştirme yapıldığını göstermektedir. Doğru cevap A seçeneğidir.
Çamaşır asılı ipte duran küçük serçem, bana acıyarak mı bakıyorsun? Halbuki ben güneşin ve ilk beyaz yaprakların altında senin uçuşunu seyredeceğim. Acıyarak bakma özelliği serçeye verilmiştir, serçeye yüklenmiştir. Normalde acıyarak bakma özelliği insana ait bir özelliktir. İnsan dışındaki başka bir varlığa yüklendiği için, verildiği için orada kişileştirme yapılmış demektir. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu dizelerdeki söz sanatının benzeri aşağıdakilerden hangisinde vardır? Dinmiş denizin şarkısı rüzgar uyumakta, denizin şarkı söylediğini, rüzgarın ise uyuduğunu söylemekte. Rıhtım boyu sonsuz bir üzüntüyle karaltı, karaltıda da üzüntü bulunmaktaymış. Bunlar insana ait özelliklerdir ve insan dışındaki başka varlıklara yüklenmiştir. Yani kişileştirme yapılmıştır. A seçeneğinde Toros dağlarının üstüne ay un eledi bütün gece, ay un eledi demektedir. Yani yine bir kişileştirme yoluna gidilmiştir. Un elemek insana ait bir özelliktir ve burada aya bu özellik verilmiştir. Kişileştirme yapılmıştır. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Bu dörtlükte kişileştirilen varlıklar aşağıdakilerden hangisidir? Düşünür ağaçlar aylarca gelecek bahar. Ağaçlar kişileştirilmiştir çünkü düşündüğü söylenmiştir. İnsana ait bir özellik ağaçlara verilmiştir. Ağaçlar olacak. Çevre yanın lale sümbül bürümüş, gelin olup süslendi mi yaylalar? Yaylaların süslendiği söylenmektedir. Demek ki yaylalarda burada insana ait bir özellik almış, süslenmiştir, gelin olmuştur, yani kişileştirilmiştir. Öldüğü gün gök ağlamıştı, göğün ağladığı söylenmektedir. Yine insana ait bir özellik gök sözcüğüne verilmiştir. Ağaç, yayla, gök sözcükleri kişileştirilmiştir. Doğru cevap D seçeneğidir. Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde yay ayraç içinde verilen söz sanatı yoktur? B seçeneğinde seviyorsak bir gün bütün balıkları, tutulmuş balıkları, tutulmamış balıkları bir ince sızı damıtır gibi denizden, burada gibi edatı kullanılarak benzetme yapılmıştır. C seçeneğinde aşk mıdır kış gelince başlayan, beyaz kılıçla yürüyen aşka, bırakmaz olur kuşlarını ülkeler, yazın her yerde bittiği söylenir. Kış ve yaz sözcükleri kullanılarak zıtlık yapılmıştır.
D seçeneğinde kurudu sevgiler gönül tasında, her mevsim bir başka aldattı bizi. Renkler başkalaştı gün ortasında, koyu bir karanlık öptü denizi. Öpmek insana ait bir özellikken burada karanlığa verilmiştir, yüklenmiştir ve kişileştirme yapılmıştır. A'da ise verilen söz sanatı kullanılmamıştır, konuşturma yapılmamıştır. Doğru cevap A seçeneği olacaktır.